Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız ben de bilmiyorum onu. Survival Games oynayabiliriz. Fark ettiyseniz texture pack yaptım. Onunla videosunu çekebilirim. Çektim mi hatırlamıyorum. Videolarıma bakalım. Hemen şuradan Survival Games oynayalım. Hangisini oynasam bilmem ki. Survival Games oynayacağım arkadaşlar. Hemen gireyim. Şuradan başlasın. Aa, bitti. Şuradan. Arkadaşlar, texture pack güzelse yorumlara yazabilirsiniz. Gösteririm. Siz de bu texture pack'i yaparsınız. Oynarsınız Minecraft'ta. Ee, bu arada benim e, şeyim, skinim böyle. Adım da Adam Zibidi. Beni görürseniz yani team falan olalım Survival Games'te. En çok Survival Games'e giriyorum. Siz de gelin. Bir de Skywars'a giriyorum. Hemen şuradan girelim. Bir de arkadaşlar bir seri yapmayı düşünüyorum. Böyle nasıl bir seri desem survival bir seri yapacağım. Bu texture pack'ten. Survival seri yapmak istiyorum arkadaşlar işte. Ee, yapayım mı, yorumlara yazın yani. Bir sürü kız da olur lan. Alex'e bak. Alex. otuz saniye var. Hemen başlasın oyun. Şuradan team olacak varsa team yazalım. Hemen. Evet arkadaşlar, işte ne diyordum? İşte Survival bir seri yapabilirim isterseniz. Adam team'i bilmiyor ya. Takım demek. Ortaya gitmeyeceğim arkadaşlar. Hemen şuradan kasacağım. Lag'a ya lag var çok oyunda. Şurada chest görüyorum. Oraya gideceğim. Ya da şuradan içeri gireyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Şuradaki chest al. Kılıç çıktı, iyi. Arkadaşlar, bu texture pack sayesinde ben iyi oynuyorum. Aslında Minecraft'ta çok kötü oynuyordum. Bilirsin. Skywars'ta falan her zaman düşüyorum. Bir chestplate buldum mu iyi olur. Şuraya girelim.
Hemen öl. Öl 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 öl. Lan. Öl öl öl. Tamamdır. Adamda hiçbir şey yokmuş. Yani e, şey olmasın diye. Arkadaşlar kayıtta biz ay kayıtta diyorum şeyde serverda hata çıktı. Serverdan banladı, hile kullanıyormuşum diyor. Ya ben hile kullanıyor muydum arkadaşlar? O öldürdüğüm adam içindi galiba. Gıcık olmuş benden. Arkadaşlar mesela istediğinizi banlayabiliyorsun. En bu My Play ay Bed Wars serverına girerken Survival Games'e girdiğinizde en gıcık olay bu. Şöyle L B ban yazıyorsunuz. İstediğiniz kişiyi banlayabiliyorsunuz. İşte ne diyordum? E, yeni bir seri yapacağım arkadaşlar. Bir de e, bu texture pack'i kullan kullanıyorum kullanıyorum. Pro oldum artık ya. iki dakika varmış be. Üf. Beklemesek mi? Team team. Team olarak. Team team. Team team. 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 Team team. Team istiyorum. Takım. Türk de olabilir. Aynen Türk galiba. Türk, Türk de olmayabilir. Team. Ya ne bildirimleri geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şuradan dalacağım chestlere. Ortaya gittim bu kez. Hemen şuradan şey alalım şunu. Başka chest yok mu? Chest. Chest isterim. Şu chest'i alalım. Al yemekleri al, şeyleri al, her şeyi al. Altın balta iyi, tamam. Birilerini kessek mi? Arkadaşlar J J O H N falan diyorlar ya. John işte işte o diyor ki diyor diyorum işte Game Mode bire geçmeye çalışıyor. Game Mode bir yazıyor şeyden. Boşluk bırakarak ni İngilizce'de yazmış. Niye Game Mode bire geçmiyor diye. Hemen şuradan gidelim. Şu eve buradan mı giriliyor ya? Nereden giriliyor lan?
Lan şeyi yok, kapısı yok lan. Evin. Nereden giriliyor buna? Kapısı yok vallahi ya. Aa, şurada chest varmış, görmemişim. Hmm, şuradan etleri alalım. Şuradan elimiz. Arkadaşlar böyle saçınızı başınızı yormayın. Ben şöyle düz şuradan yemekleri buraya. Şunları da yiyelim. Ya pantolon iyi değilmiş. Başınızı çıldırmayın, düzenli olayım. Şöyle envanterimi düzenleyeyim dedim. Hemen şuradan çıkalım. Parkur Pro. Niye çıktık ki biz? Aa, şurada sandık var. Atlayalım şuradan. Şunu al. Tamam. Bir de chest plate lazım. Göğüslük yani. sekiz kişi kalmış. altı dakika var deathmatch'e. Şurada da chest var. Şurada chest mi var? Bana böyle gidiyor. Ha, şurada da varmış. O chest plate çıktı lan. Vallahi çok iyi. Lan! Sen kime vuruyorsun? Sen kime? Sen kime vuruyorsun? Sen kime? Öldü. Abi, şey neydi? Demir setim adam bana hiç seti yok. Dalmaya çalışıyor ya. Nasıl öldüreceğim? Chest manyağı oldum lan. İki tane daha chest. Demir kılıç çıkarsa çok iyi olur. Bir de pantolon demir. Oo, diamond kılıç yapar. Diamond kılıç yapabilirim. Çubuk var mı? Çubuk yok. Var. Vallahi var. Çubuk var. Hemen ya bir şey neydi? Crafting table bulduk mu? Çalışma masası. Onu bulduk mu yaşadık. Lan. Burası neydi? Gene de gitmeyeyim. Bug da olmayabilir. Şöyle gidelim. Hemen. Ana şu evin çatısında chest varmış. Hıçkırık tuttu bu arada. Buna en başta bakmıştık. Ana ortada vardı, ortaya gideyim hemen. Orta nerede? Ortada adam var. Öldüreceğim. Lan sen niye diamond kılıç yapıyorsun kardeşim? Kar lan. Oha, diamond kılıç. Oh, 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 oh. Gel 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 gel. Lan bir kere vuruşta ölürüm. Bir vuruşta. Bir vuruşta ölürüm. Vallahi lan ya, o kadar demir set olduk ya. Adam full demir set oldu, bir de diamond kılıç. Bizim sayemizde tabii ki de. Bu oyunda oynayalım hemen.
Şuradan. Şuna girelim. Oha, iki dakika var lan daha. Bundan çıkayım. Lan yanlış şey ya. Şeyden çıktım ya. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Hemen girelim şöyle. Arkadaşlar buranın özelliğini bilmem varsa la ya üf. Hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar Survival Games'e girerken lan oradaki kırmızı bloğu gördünüz siz, işte o kırmızı bloğun üstüne geldiniz mi uçuyorsunuz. Göstereyim size. Survival Games'in bu arada açıklama kısmında şeyini vereceğim. Yorumlarda da yazacağım şeyini. I P'sini. Hemen. Kaç dakika var lan başlamasına? Yay. Bakayım daha var galiba. Ha, bir dakika varmış, tamamdır. Şuradan bir şey yazacağım. <laughs> Ama şuradan parkur yapsak, buraya çıksak. Aa, oradan oraya çıkamayız ki. Şuradan yol var sandım. Ana güneşe bak. Aa arkadaşlar tekstür pack'te güneş de değişmiş. Hiç fark etmedim. Şurada ay mı var? Arkadaşlar bir video çekeceğim. Skywars'ta hani böyle şey yerler olur ya. Ee, böyle ne desem, böyle binalar olur en üstte böyle ay gibi. Onları bloklarına çıkacağım. Ama en az bir dört şey dört altmış dörtlük blok lazım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.